Değerli arkadaşlar, hepinize tekrar merhaba. Bugün size şirket kurarken asla yapmamanız gereken altın bir kuraldan bahsedeceğim. Lütfen, daha önce bununla ilgili bir video çekmiştim. Hatta onu da çok kısa göstereyim. Arkadaşlar, Amerika'da şirket kurarken dikkat edilmesi gereken hususlar diye bir videomuz var. Lütfen bu videoyu şirket kurmadan önce, LLC şirket ya da Amerika'da S Corp, C Corp kurmadan önce lütfen izleyiniz ve bu videoda anlatılan şeylere lütfen dikkat ediniz. Ek olarak bu videoda söyleyeceğim ekstra bir şey var. Bunu da lütfen yapmayınız ya da dikkatinizden kaçmasın diyeyim. Şimdi arkadaşlar, son zamanlarda bununla ilgili çok fazla gerçekten yazan, soran arkadaşlar oluyor. Arkadaşlar, Amerika'da LLC şirket kurarken lütfen ama lütfen Türk adresinizi kullanmayın. Bunun hiçbir mantığı yok. Ben bazı arkadaşlarım var. Bunun neden olduğunu da şimdi bir iki maddeyle sıralayacağım. Şimdi bakıyorum, LLC şirket kurulmuş. Kendi Türkiye'deki ev adresine, işte Ankara'daki, İstanbul'daki, Antalya'daki ev adresine kurulmuş. Arkadaşlar, bunu yapmayın. Bu gerçekten size hiçbir şekilde yardımı olmayacak ve hiçbir şekilde ileride birçok problemle karşılaşacaksınız. Bunun çözümü için de uğraşacaksınız. Neden olduğunu anlatayım. Şimdi birincisi, bir defa ya Amerika'da bir şirket, bir ülkede bir şirket kuruyorsunuz. Adresinizin o ülkede olması lazım arkadaşlar. Türk şirketinizde, Türk adresinizde kurduğunuz LLC şirketle Amazon'a kaydolursanız çok büyük ihtimal açılış suspend diyeceksiniz. Hatta %99.9. Şimdi bunu söylemek için şey olmak gerekmiyor. Yani müneccim olmak gerekmiyor. İkinci olarak bazı, şimdi burada hemen bağlantı yaptım. Uzak masaüstü bağlantısından yaptım. Şimdi ikinci olarak neden yapmamalıyız? Mesela bizim yine online arbitraj yapan arkadaşlar var. İşte Target'tan, bakın Walmart'tan, Best Buy'dan, Home Depot'dan ve buna benzer yerlerden gidip ürünler alıp satan arkadaşlar var. Şimdi bu firmalar size fatura keserken onların sistemlerinde dahi, hadi bir iki tanesinde var da birçoğunda yok. Zaten size Türk şirketiniz, Türk adresinize fatura kesemezler. Çünkü onların sisteminde olan şey arkadaşlar, kendi eyalet, bir eyalet seçme zorunluluğu var mesela orada fatura keserken. Orada sana diyor ki böyle bir adres kabul edemem, böyle bir adrese fatura kesemem. Böylece zaten bu işi de yapamıyor olacaksınız. Başka bir husus, velev ki online değil de retail arbitraj yapacaksınız. Gidip toptancıdan mal alacaksınız. Ya arkadaşlar, zaten toptancılar sizin EIN numaranız var bir, size IRS tarafından verilen EIN numaranızı gönderiyorsunuz fatura için, değil mi? Telefon numaranız, EIN numaranız, işte adresiniz. Şimdi orada adresi Türkiye gördüğü anda problem çıkarıyorlar.
Çünkü sistemi de buna müsait değil birçoğunun. Anlatabiliyor muyum? Bu ve bu sebeplerden dolayı hani işin özüne de aykırı bir ülkede şirket kuruyorsun ama adresin başka bir ülkede, şirket adresin. Hani bu noktada gerçekten bu hatayı yapan çok arkadaşımız var. Lütfen ama lütfen buna dikkat edin ve bu hatayı yapmayın. İsterseniz ben hep bunu söylüyorum. Bakın, eğer Amazon hesabı açacaksanız, bireyselden şirkete dönüştürecekseniz ya da bunun gibi Amazon'da herhangi bir işlem yapacaksanız üzerine utility bill alabileceğiniz bir adres temin edin. Hocam buna bütçemiz yok. Ancak işte aylık 10-15 dolarlık şeyi yapabiliriz. P.O. Box tarzı alabiliriz diyorsanız bu bir risk ama bu riski kendiniz almak istiyorsanız alabilirsiniz. Ama bir risktir. Çünkü Amazon özellikle yeni açılanlarda, yani bakın bireysel bir süredir bireysel hesabı olup daha sonra bunu şirkete çeviren arkadaşlar için belki diyorum bunun istisnası vardır. Bence hani o riski almayın ama sıfırdan açacak herhangi birinin P.O. Box üzerine açıp şeyi hiç söylemiyorum artık, o kısmı geçtim. Yani Türkiye adresinizi falan geçtim artık. Sakın Türkiye adresinize LLC şirket açmayın. P.O. Box adres alıp açmak isteyen arkadaşlar için de şöyle bir risk var. Amazon Utility Bill istediği andan itibaren arkadaşlar orada kilitleniyorsunuz. Bu sefer hem şirkete yapmış olduğunuz masraf hem Amazon'la ilgili yapmış olduğunuz plan programlar ve hayalleriniz orada kilitleniyor. Bu sebeple lütfen bu konuya dikkat edin. Bunu özellikle yani bir video halinde özellikle bunu çekmek istedim. Çünkü bu konuda çok sıkıntı çekiyor arkadaşlar. Lütfen tekrar söylüyorum. Türkiye adresinize LLC şirket kurmayın arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Kurmayı düşünen arkadaşlara da lütfen bu videoyu gönderin. Onların da en azından bilgisi olsun ki hata yapmasınlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.